Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün <laughs> bu kişiyle isim vermeyeceğim. İsimler çok karışıyor çünkü. Antep'e geldim. Tatildeyim. Bayram tatilinde buraya geldik. Şimdi bunun arkasına bineceğim. Kendi bisikletim yok. Kendi bisikletim yok. Hadi git. Gidiyoruz. Oo. Arkadaşlar bunun arkasındaki hava da çok güzel. Uuu. Yavaşla. La yavaş. La dur, dengemiz bozulacak şimdi. La dur la. <laughs> Kasisten geçme. Uy. La dur la. Daha yeni zaten <laughs> yağmur yağdı. Neyse. İlerle. Ah dön. Dön.
Geçeyim mi şuraya?
Yok.
Orada iyi yokuş var. Sen bilmiyorsun da.
Sizler nasılsınız? İyi misiniz dostlar? Bizler vallahi çok iyiyiz. Tatilin tadını çıkarıyoruz. Yarın da yine güzel bir video gelebilmeye çalışacak. Bir tane küçük bir kardeşimiz var Efe diye. Aman ben niye isim verdiysem neyse. Efe diye bir küçücük çocuğumuz var.
Efe değil Ertan.
Ha doğru la, Ertan'dı. Ertan var. O bizim peşimize takılıp takılıp duruyor. Ondan dolayı video çekemiyoruz. Neyse yapacak bir şey yok. Artık yapacağız işte bir şeyler. Oo. Bir sal bir sen köşede bekle. Lan ıslatma bizi amına koyayım.
Abo! Ayağım gitti.
Tamam şurada bir dur. Sen taziyenin orada dur köşede. Ben bir şey yapayım, süreyim. Ver.
Gözlüğümü köşeye.
Şu köşeye bizim bekleme alanımızda. Sal. Dur. Sal sal ben gideyim.
Durdurdun mu?
Yok. Gel. Ne oluyor la? Ben bir basayım. Gençler. Woo. Aman satayım ya. Koltukta ıslanmış. Uf. Koltuk da amma iyi ıslatmış ama ıslanmış. Hop şuradan bir merdivenden indik mi? İndik tabii ki de. Oh. Az önce bir takım şeyler oldu. Siz göremediniz. Kamera düzelmiyor maalesef.
Kamera düzelse gayet güzel olacak da. Kamera niyeyse yamuk duruyor. Neyse ben burada bir durdurayım. Ha, dur. Ben senin burada olduğunu biliyordum.
Hadi lan nereden? Yalan atma lan.
Oh. Durdurdum.
Gel.
Evet arkadaşlar devam edelim. Biz şimdi bir tur atalım bayağı bir. Merdivenden falan inelim.
İki tur at.
Ondan sonra yine Ege ile şey yapacağız. 2 tur atalım. Basalım. Hadi görüşürüz. Onanı seleden de bir ses geliyor. İnşallah ölmeyiz. Pek öleceğimizi zannetmiyorum. Hop hop hop. Bas. Bas. Bas yavrum bas. Dön. Hızlıyız. Halen hızlıyız. Ananı. Oo. Dizimi çok kötü çarptım. Neyse. Evet. Şimdi birinci turumuz tamamlandı. Şimdi ikinci tura geçiyoruz.
Geri gel lan.
Uf. Evet. Yine bir merdivenden indik. Şimdi Ege şeyin kuzeninin arkasına bineceğim. 2 dakika binip gelin. Başlattım. Sür. Hala abone olup beğenmeyenler var. Bunlar için çok üzgünüm. Yani sizin için yeterli değil miyim? Daha doğrusu kanalı yeni açtım. Böyle şeyler çok normal de. Yani böyle bir 30 Böyle bir 30 takipçi olsak bile bana, 30 abone olsak bile çok yetiyor bana.
Macera yaşatayım mı?
Macera mı? Ne macerası oğlum?
İşte ineceğim ya.
Abi neden bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun?
Bura bizim normal yollar.
Oğlum bu ne oğlum?
Aha bu macera değil.
Aman. Küçük bir.
Bu hiçbir şey değil.
Lan hayır. Merdivenden inme. Merdivenden inme.
Niye ki?
İnme.
İndir oğlum dur.
Anın.
İndin mi?
İndim de sakın. Yavaş. <laughs> Oğlum macera bu da buradan nasıl ineceksin?
Macera bu. Sen karışma benim işime.
Onu satayım.
Buradan mı atayım, biraz ilerleyip mi atayım?
Biraz ilerleyip atla. Ama yavaş atla. Hızlı atlama. Hızlı atlarsan ölürüz.
Valla gittiğimizde atlayacağım.
Hayır lan. Yavaş atla. Kamera var kafamda.
Yavaşlayayım.
Yavaşla atla şuradan. İn. Yani kendini sal. Hop. Ah. Ayakların altı gitti. Hep sizin için. Basalım mı biraz?
İstiyor musun?
Hadi birazcık basalım. Abicim birazcık dedim, sakin ol. Tamam. Yeterli. Yeterli. Yeter oğlum. Tamam oğlum. Sen en iyisisin oğlum. Tamam oğlum. Sakin olun. Sen en büyüğüsün. Herkesin en büyüğüsün sen. Sakin ol.
Sonunda anlatabildim. Aha yokuş aşağı gibi bura.
İn. İn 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 in.
Şurada toprak da var. Oradan da kayayım.
Nerede?
Burada.
Ananı. Oh.
Daha da hızlı olur.
Bas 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 bas. Pedal çevir, pedal çevir, pedal çevir. Helal lan.
Şimdi ne yapıyorum?
Ne mi yapıyorum?
Tuvaletimi mi yapıyorum? Pedal çeviriyorum.
<laughs> Doğru söylüyorum. Tamam. Yeterli. Yeterli. Bu kadar hızlandığımız yeterli. La dur la. <laughs> Adam gibi sürüyorum şunu. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Çok fazla bir şey yapamadık yine. Ya, yarın daha iyi olacak.
Yarın daha iyi olur.
Görüşmek üzere. Bay bay.